Selamlar çok sevgili de YouTube'lar, hem kalbimin şeysi YouTube'u, Hafızımın YouTube'u hem de benimkiler. Bugün hep birlikte efendim Ghost Exorcism oynuyoruz hep beraber. Toplaştık. Aşağı tarafta Twitch chatlerinin sizlere bol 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 selamları var efendim. Eğer ki bu tarz ilginç, küçük, farklı ya da büyük yapımlardaki oyunları seviyorsanız, beğeniyorsanız lütfen videoları beğenmeyi, kanallara abone değilseniz abone olmayı, aşağıda hem Twitch'lere hem de bizlere birer selam çakmayı
Enes bir arkadan vurdur, çalışmıyor.
Wow.
unutmayın. Hadi bakalım.
Bir arkadan bir kaktırın şunu, kaktırın, gidemiyoruz.
Kalktırma bak. Ben biliyorum başıma gelecekleri ya.
Ben de anlamadım.
Aa dur, bambu sesleri var. Aa içer. La oğlum buraya
Geldik mi?
Geldik.
Herkes geldi mi?
önümü...
Tamam.
Ay hiç ışık yok.
Bak yine bambudayız.
Tamam.
Ay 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 hiç ışık yok.
Şimdi herkes el fenerini alsın.
Ben hiçbir şey göremiyorum Enes.
Ekrandan tıkla.
El feneri nerede Enes?
Ekrandan tıkla, el fenerini al. Ekrandan tıkla.
Neyle?
Nerede ki? Ben el feneri var mı yani şu an?
Bende de el feneri yok. Alo, el feneri verin.
Ekrandan al. Ekrandan spawn et, şuradan al. Raftan.
Ha dur alayım.
Nereden alayım? Ben spawn ettim.
Ben de spawn ettim ama birileri almış benimkini.
Şurada şurada bakın.
Alp'im al. Ben yere attım.
Sinyal veriyorum, sinyal.
Aldım.
Tamam siz alın, en son ben alırım.
Şu kim? Sen kimsin?
Ha burada var, burada var. Pelim burada ya.
Ben de
Arkada,
Burada hepsi
bulamadım bu arada.
arkada, arkada.
Arkada mı geldim ha?
burada, hepsi burada.
Şeyde ya, burada en arkada.
Gelin şuradan alın.
Hadi geldim.
En arkada. Şu
Ha, alıyorum.
Bakın sinyal çakıyorum.
çantada. Anlaşıldı Harun.
<laughs>
Aldım ben de. Tamam.
Tamam Harun anladık.
Şimdi.
<laughs>
Haydi gidelim, kapıyı açın.
Evet arkadaşlar şimdi.
Abi ben önümü göremiyorum. Bu normal mi?
Herkes bir cihaz alsın. O çok karanlık ama Alp'im ya.
Oğlum hiçbir şey gözükmüyor.
Çok karanlık.
Ben şey aldım yine.
Çok.
Adı neydi bunun? IMF.
IMF aldık mı?
Ha IMF aldım. Dur bakayım.
Ben de konuşma alayım da çok güzel
Sarı
Ben kendi
konuşurum.
cihazı alın.
cihazımı evden getirmiştim ama.
Oo arkadaşlar çok karanlık. Ne oldu ne oldu?
<laughs> O gitti Hakkı.
Ne oldu ne oldu? Bir ses oldu, bir ses oldu. Bir şey oldu.
Bir dakika arkadaşlar.
Bu ne oğlum?
Hakkı'nın cihazı.
Önce ateşinizi ölçmem lazım.
Oh.
14 derece geçebilirsin. Ateşini ölçüyorum, gel.
Oğlum ben bir kamera aldım.
Buradan mı giriyoruz?
Enes'in bu video kamera çalışıyor mu bu?
14 geç.
Ben ufak bir şey aldım elime, onunla gezeceğim.
Tamam, aşağı inen ateşinizi ölçeceğim önce, dur bakayım 14. Burada var, Allah Allah.
Bu burada var.
Bir şey söyleyeceğim. Hiçbir şey gözükmüyor.
Arkadaşlar.
Dur ateşini ölçüyorum. Sen
Ölç bakayım.
Ne?
14 geç.
Aa ne oluyor? Atma şunu, atma.
Ay ne oluyor, ne oluyor?
Oğlum <laughs> şu zehirli oku atma hakikaten.
Bu acaba bir işe yarıyor mu ya?
İlla yarıyordur ya.
Enes buradan sesim geliyor mu?
Harun.
Kullanıyorum ben bunu o zaman.
Geliyor geliyor.
Şu an oyundan geliyor zaten seslerim.
Oğlum Trabzon'un T'siyle telsizden konuşuyoruz demek ki.
T T T T T alo alo alo.
T T T T T. Alo alo merkez.
Olabilir.
Mayday mayday mayday.
Ses ses 1 2.
Ha, merkez deneme 1 2 tamam.
E tamam hadi gidelim, yürüyün.
Hadi yürüyün.
Herkes anlaşıldı, tamam.
Arkadaşlar eğer bir sıkıntı olursa ben onu cehenneme göndereceğim, merak etmeyin.
<laughs> Götürecek.
Ben onu cehenneme göndereceğim dedim, tamam.
Enes'im YouTube atım etmiş.
Heh.
Aha, elimde şu anda şey var, kutsal kitap var. Okuyacağım suratına.
Ses geliyor.
Aha çan.
Oh be, ışık gördük.
Çan mı?
Basıyorum çana.
Bas.
Bas
Bas çana.
Bas bakayım.
bakayım.
Basılmadı.
Bak bakayım. Bir şey diyeceğim.
Ah lan.
Ben basayım.
Görevlerimize bakmadık galiba değil mi?
Aa
<laughs>
İhtiyacımız var mı peki?
evet.
<laughs>
Var var. Çok önemli bir şey var.
Konuşamadım.
Oğlum bu nasıl bir iki?
Aa!
<laughs> Oha.
Oğlum ne oluyor? Ne oluyor?
Ben gelmiyor bu sefer.
Bu ses benden de gelmiyor mesela.
Koş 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 koş.
Benden de değil.
Zaten bu senden gelseydi bu ses biz bir daha görüşmezdik herhalde.
Neyse. Geldiğimiz gibi gideriz abi. Atlayıp gidelim bence.
Arabaya çalıştırsak ne olur şimdi ya?
Sakın basma Bilal.
<laughs> Geri döneriz.
Saçmalama Harun sakın. Ne diyor ne diyor?
Ha, egzorsizm yapacağız.
Böyle şeyler mi yapıyorum sanki ya?
Beni niye itiyorsun beni?
Hayaleti kovacağız. Video kamerayla doğaüstü bir olayı kaydedeceğiz.
Ne?
O benim işim o.
Oğlum anlatıyorum işte. Sonra EMF'le
Bu kim?
Ateş ölçme var mı?
ruhu şey yapacağız.
Kim bu? Bu kim bu?
Ataş yok. Var var.
K2 diyor ama.
Bak, receive an arrow reading from a thermometer diyor.
Kim bu?
Arrow alacaksın Hakkı.
Evet.
Ben bunu alacağım. O senin 15 bu arada.
Öyle mi?
Güzelim sen kimsin? Bu kim? Abi sen misin?
Güzelim mi?
Error alacağım ha.
Güzelim mi?
<laughs>
Ya güzelim miyim gerçekten?
Evet sen kimsin?
OCC rating var ya.
Husi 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 husi.
He.
Tamam peki.
Tamam.
Tamam, ne yapıyoruz?
Enes anladın mı görevimizi?
Efendim abim.
Anladın mı görevimizi? Ne yapıyoruz?
Anladım. Şunların görevlerini yapacağız tek tek. Yani sırayla gideceğiz.
Tamam.
EMF'le ölçeceğiz. Termometreyle ölçeceğiz. OCC reading'le şu şeyi ölçeceğiz. Mel var ya. Mel bir G bir şey.
Benim de.
Okey. Ay.
O hocam hocam.
Allah bak patlattı, duydun mu?
Biri bir şey kırdı yine.
Neyi patlattı?
Umarım kutsal suyu patlatmamıştır.
Ampul patladı.
Umarım kutsal suyu almamıştır.
Ampul patladı bence ya.
Abi. Kutsal su
O ampul atlama
O kutsal su çok lazım.
sesi değil miydi o?
sesiydi.
Kutsal suyu patlatmış, evet.
Oğlum kutsalı niye attınız kutsalı?
Aa.
Niye kutsal attınız?
Kutsal su sınırlı sayıda var
Hakkı
Bir şey
arkadaşlar.
attı kafama doğru.
diyeceğim. Sizce hangimiz attı?
Harun.
Aa, ne kadar zor bir tahmindir bu böyle ya.
Harun attı. Harun.
Ben içerideydim be yalancılar.
Ben bilemem.
Hain. Harun senin için şey yapmayacağım. Kutsal kitabı okumayacağım lan.
Ben oğlum bir şey fısıldıyor ha.
Oğlum. Enes.
Size fısıldıyorlar mı?
Enes.
Yü.
Jumpscare var mı bu oyunda jumpscare?
Jumpscare var olabilir.
He tamam.
Enes bak yanıma ne getirdim.
Olabilir valla.
Erzakli hayalet.
Oğlum bir şey fısıldıyor.
Evet, exactly aynen.
Oğlum. Bu Bamboo Temple
Allah ateş edeceğim
Bir
dediği bu mu
ha.
şey
abi, Bamboo Temple?
Bu.
fısıldıyor da ben de anlamadım onu. Bir garip ses geliyor.
Ha.
Elinde sarı ölçer
Ben duyuyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
bir tane şey vardı ya.
Sağ ayakla arkadaşlar, sağ ayakla.
Sağ ayakla evet.
Buyurun.
Ha.
Oh.
Aa, ne oldu?
Allah!
<laughs> Ne yapıyorsun?
Oğlum adamların...
Sıkıntı yok, ateş ettim.
Şu
Ateş ettim.
<laughs>
lanetli cihazı şey yapıyor.
Aa! Geliyor
Aa, bir şey var.
Oğlum.
vallahi geliyor.
Bir şey oldu, ne oldu?
Ama siz de pek ötlek çıktınız ya.
<laughs> Ne oldu, ama bir şey oldu.
Höh dedi biri, bir şey yok. Höh dedi biri.
Oğlum benim böyle seslere karşı şeyim var ama benim.
I am a pirate.
Aa, ben çıkıyorum.
You who haunt this place in name of the Lord, I command you to go back
Dur.
Elimde atom bombası var lan.
to where you came from.
Ne
May your soul
Biz,
anlatıyorsun Enes?
return to earth.
bak biz çok önemli bir şey demem lazım.
May your body return to the dust.
İçerisi 15 derece.
Vallahi gitti gitti.
<laughs> Herkes nasıl kaçıyor?
Verin lan.
Niye böyle kaçıyoruz hepimiz?
Kutsal kitabı okudum arkadaşlar.
Lan niye ben içerideyim?
Oğlum bir şeyler oluyor lan.
Aa, geliyor geliyor. Geliyor, bir şey geliyor.
Nerede?
Kim?
Nerede? Gösterin bana
Bir
Harun ateş et.
ateş edeyim.
Harun ateş et.
şey geliyor ha. Oğlum, Hives nerede?
Nerede oğlum nerede?
Buradayım, buradayım.
Ha tamam. <laughs> Tamam seni gelemedim peki.
Hamza ele geçirdi herhalde.
Aa, benim kulağıma fısıldadı.
Analog cihaz da şey bu kim ölç?
Gelin gelin şu ileride şey
Benim kulağıma sürekli fısıldıyor bu arada.
Arada bana da fısıldıyor ha.
Çok garip.
mezar var, gelin.
Enes şu aletle orada şey... Anam anam anam.
Bak yine fısıldadı bak.
Ne oluyor ya?
Aa burada. Burada burada.
Hayır oğlum, fısıldayan yok.
Burada bir yerde mi?
Lan nasıl yok ya?
Oğlum ben mi duyuyorum bir tek?
Ben de duyuyorum oğlum. Vallahi ben de duyuyorum.
Oğlum
Benim kulağıma da gelmedi.
Bak sizin için kendimi feda ediyorum.
manyak oldum ha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bekleyin.
Enes.
Git lan Hakkı önden.
Elinde bir alet tutarken feneri açamıyor musun oğlum?
İçerisi 16 derece.
Açabiliyorsun da onu ben çözemedim yani.
Kaç derece lazım bize?
Bu kadar, benden bu kadar.
Allah kahretmesin böyle oyunu ya.
Bu hangi tuşu? ER0 ölçeceksin. ER0.
Ya bende kamera da var. Bu kamera da benim çalışmıyor Hakkı.
Arkadaşlar içeride tek kaldım neden?
14 1 17 06. <laughs>
Bir şey kırıldı. Bir şey kırıldı.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu Kelvin midir?
Enes. Enes.
Evet Alp'im.
Santigrat değil bu.
Aa biri ötüyor, biri ötüyor,
Ne oluyor? Ha benim emanet
Yakınlarda
biri ötüyor.
ötüyor.
bir yerde. Yakınlarda bir yerde.
E oğlum ben gördüm geçti.
Aa gördüm hayaleti, gördüm hayaleti.
Nerede nerede ben görmedim. Nerede? Nerede be?
Duvarın arkasında, duvarın arkasında.
Hayalet yanınızdan geçti gitti.
Aa,
Evet.
Görmediniz mi cidden?
ben
Ben gördüm, ben gördüm.
Hayır.
görmedim.
Hayır.
Nasıl bir şey
Nasıl görmedin?
Arkadaşlar
biliyor musunuz? Böyle
Kocaman bir yaratık.
belli ki buradan değil.
soluk
Sağa sola bir yere gidelim hadi. Hadi yürüyün.
Mantıklı.
sağa gidelim.
Orada gördük, gördük.
Sağ selamettir.
Bak soluk tenli bir şey görürseniz haberiniz olsun.
Bir şey
Ölçümlerinizi yapın arkadaşlar.
Hocam.
Lan ne oluyor?
oldu.
Oğlum bu sesler bir tek bana mı geliyor?
Yo yo yo.
<laughs> Hayır yok, hepimize geliyor bu.
Hepimiz duyuyoruz.
Mezar burası herhalde.
Oğlum bir şey var burada.
Ölçün değil mi Alp'im her şeyi?
Çiçeğini aldım.
Mezarlık mı?
Ölçüyorum ölçüyorum.
Alma mezarlıktan bir
Ölç ölç.
Ölç ölç.
şey alınmaz.
Ben bu
Aa Enes, Enes,
Niye?
taraftan gidiyorum. He.
Enes bir şey buldum.
Niye bağırıyorsun bas bas?
Ne buldun?
Hem bak şu an görüyor musun? Hem biz bunu bulamamıştık da Enes'le. Bak şu an hem şey tutuyorum, el fenerini hem radyoyu.
Lan nasıl yaptın bunu?
Hangi tuş?
Scroll'un orta tuşuna bastım bak. Böyle scroll'a basıyorum.
Açıldı.
La oğlum ne oluyor ya?
Mezarlık açıldı.
Ana oldu lan. Harbi.
Ya yemin ediyorum var ya mükemmel.
Al!
You who haunt this place in the name of the Lord,
Aa burada burada burada.
Nerede nerede nerede?
I command you to go back to where you came
Aa burada evet.
Ateşini
from.
<laughs>
ölçüyorum.
May your soul return to the
Ne?
Harun ne
earth.
Oğlum niye
Patlattım
yapıyorsun?
öldürdünüz?
galiba.
Ateşini ölçüyordum ya.
Öldüler.
Harun ne
Patlattım ha
Kim o?
yapıyorsun?
yaratığı.
Aa bu da you who haunt
Aa, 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 İmdat! İmdat!
Ben
Bana bir şey yapıyor.
Vurun şunu.
Bismillahirrahmanirrahim.
I am a
Ateş
may your soul
pirate.
etmeniz, ateş etmenize.
return to the earth.
La oğlum.
Arkadaşlar benim
Okuyamıyorum oğlum.
O kafam benim
içime girdi galiba. Galiba benim içimde şu an.
Kovuyorum ben.
Allah.
Benim de birini aldım.
You who haunt this place in the
Abi biri öldü.
Abi Hakkı'nın ağzına sıçtı.
name of the Lord, I command you go to where back to the Lord.
Harun gitti, Harun gitti. Ben yaşıyorum.
Ya Enes hangi kitaptan okuyorsun Enes?
Sıkıntı yok.
Bunlar ne ya?
Elimdeki kitaptan okuyorum.
Çok yanlış saat oldum. Niye okuyorsun elinde kitaptan?
Oğlum bunları okuyacağına bir 3 kulüp alıverem Felakna soku.
Ya Enes ne okuyor?
Oğlum.
Sinirlendirdin hayaleti.
Oğlum. Ya oğlum kutsal kitap bu, kutsal.
La biz bunu nasıl çıkaracağız?
Neyse.
Nasıl?
Evet evet işte.
Çocuğa bak, güzelim çocuk nasıl ölmüş ya.
Vallahi Harun'um ne hale gelmiş. Hop hop.
You who haunt this place in the
Hop.
Aga nereden geliyor
name of the Lord,
Oğlum.
aga?
Ah, ah, ah!
I command
Oğlum biri daha öldü.
from may your
<laughs>
Arkadaşlar ben
Oğlum sıra.
Ne yapacağız arkadaşlar, böyle teker teker ölecek miyiz?
gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Bu nasıl bir yürüyüş?
<laughs> Abi ben arabaya gidiyorum,
I command
Yürü yürü.
hakkınızı helal edin.
<laughs> Harbiden bu nasıl bir
you go.
Allah'a emanet, hiç gerek yok.
koşmak?
Hiç
Koşuşa bak
Bu
gerek yok.
Allah aşkına.
ne abi?
Sıçarım böyle oyuna, bu nasıl oyun? Bana şeytan çıkartacak bir şey çıkmıyor bu oyunda.
Enes'in de galiba şeyi çekiyor yukarıda.
Hayır, sıkıntı şu. Nasıl yapacağımızı bilmiyoruz. Aa, yapmışız lan bir şeyleri.
Ulan! Ya biz bunu nasıl yaptık?
<laughs> Nasıl yaptık acaba?
<laughs>
Bir şey galiba hayaletin bizi öldürmesi. Onu başardık.
Aa arkadaşlar diyor ki video kamerayı yerleştirin diyor.
Ben bir tane koydum onu.
Yerleştirelim mi?
Ah bak bak, şu kamera mı bu? Yo.
Bakayım canım. Ne bu?
Bu arabanın kamerası falan bu ya.
Kamera bu. Bu kamera bu arada, yok.
Emin misin?
Bu kamera ya.
Şey araba kameraları ya işte.
Oğlum kameramı mı kırdılar acaba?
Arabanın.
Ben bir tane kamera attım yere. O bir şeye yaramamış belli ki.
Selam aleyküm.
Oğlum ben harbi nefes nefese veriyorum ya.
<laughs> Aleykümselam.
Karakter hali düzelmedi.
Oğlum lan bu...
6 kişi girmişiz. 3 kişi kalmışız.
Nerede 3 kişi kaldık
4 4.
4.
lan? 4.
4 kalmışız.
Hayır.
Enes. Bak bize hiç yardımcı olmuyorsun Enes'im şu an.
Alp'im. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Harun, sence Harun çok mantıklı şeyler mi yaptı?
Abi biri üflüyor bak, yeter kulağıma
Oğlum biri harbi üflüyor.
Kim
Ben de
kulağıma.
üfledi?
anlamadım ya. Hayalet arabaya kadar geliyor mu?
Hainin biri.
Ay benim kameram düşmüş, yere
Eğer öyleyse mahvoldu.
Yok, her yere gel.
bakıyor.
Evet işte yere bakıyor, onu diyorum.
Oğlum kulağımın içine biri üflüyor. Abi sen de duyuyor musun aynı şeyleri?
Evet vallahi duyuyorum. Gidelim mi bir? Oraya bir gidelim mi?
Ben de duyuyorum. Hadi gidelim gidelim, yürü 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 yürü.
Görevleri yaptık mı hiç?
Bak bak oradaki Bilal Bilal.
Aa, dur, görev yapmışız.
İki görev
İki tane görev
Evet evet.
yaptık.
Ne
yapmışız.
Enes.
söyle canım.
Oraya koyduğumuz kamerayı bir düzeltelim mi? Bak şu bir tane kamera koydum ben ama yere bakıyor.
Düzeltelim abi.
Hadi hadi let's go beraber.
Hadi yürüyün hadi hep beraber koş.
Arkadaşlar ben bu elimdeki kutsal kitabı okumaya devam edeceğim sizi korumak için.
Oku oku sen.
Tamam Enes.
Sen oku onu.
Şey et. Bize koruma büyüsü at Enes'im.
Kardeşim kulağımı üflenmesinden nefret etmiyorum.
Tamam, atacağım.
Şu hayaleti söyleyip kulağımı üflemesini anlaşabiliriz.
<laughs>
Ay bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika durun.
Ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu ne?
Durun durun. Önüme geç önüme geç önüme geç önüme geç.
Ne oldu?
Kal orada kal orada.
İçimizde bir şey mi var?
Allah seni kahretmesin ya.
Hatıra fotoğrafı tamam.
Ödüm patladı.
Yabancı değil, hatıra fotoğrafı.
<laughs> O flash makinesi bu arada.
0 0 dilek tutun, dilek tutun.
Flash makinesi mi? Lan onun fotoğraf çekmiyor mu o?
<laughs> Evet. <laughs> Yok.
Hayır ya.
Görünmez şeyleri ortaya çıkartıyor.
E oğlum bu da görünmez. Adam burada!
You who haunt this place, in the name of the Lord, I command you to go back to where you came
Aa geldi burada bir yerde, burada bir yerde, burada bir yerde, burada bir yerde, burada bir yerde.
Oku onu
Ya
from.
oku.
dur dur açayım şunu da.
May your soul return to the earth.
Konuş.
May your body return to the dust.
Bilal.
So be the will of the Lord.
Bilal Bilal. Solu... Oğlum
You
Aa uçuruyor onu.
vazo hareket ediyor.
who haunt this place, in the name of the Lord, I
Oğlum. Lan.
Ah kamera burada, kamera burada.
command you to go back to where you came
Al kamerayı, koş koş koş.
Ya.
from. May your soul return to earth.
Aldı mı kamerayı?
May your body return to the
Ah koydum kamerayı yere bak buraya.
Tamam.
dust. So be will of the Lord.
Ghost you kill Governor.
Ah!
Tamam Enes alıyormuş.
Düzelttik mi kamerayı?
Güzel abi düşürdünüz yine. Ne oluyor lan?
Oğlum nefes geliyor lan.
Düzelt, düzelt, düzelt. Ben koruyayım seni.
Lan Enes.
Düzeltiyorum şöyle.
Hayalete bir şey söyle.
Koydum.
Hadi gidelim.
Enes'im koydum.
Oğlum Enes sen mi kulağımıza fısıldıyorsun lan?
Allah'ım gümbür gümbür gümbür
Ben de
Hayır.
dedim. Nasıl koşacağımı şaşırdım ya.
Ben biliyorum da neyse.
Tamam.
Ha, ay.
Yanlış alet.
<laughs> Niye çekiyorsun?
Yabancı değilim benim. Yanlış alet, yanlış alet.
Ben radyomu kapatayım da.
E oğlum bu kamerayı bir hayalet mi düşürüyor ya?
Kamerayı kim düşürdü?
Vallahi ben düşürmedim.
Unbelievable. Bir şey diyeceğim.
Exactly.
Biz kesin emin miyiz orada olduğunu hayal et. Yani çünkü
Ya oğlum paso orada herkesi öldürdü.
Oğlum. Ya Harun'un Hakkı'yı ben yedim açlıktan.
peşimize oraya düşmüş olabilir yani. Yani peşimize bak tak tak
Hop.
Oha.
Kim o?
duyuyor musun sesi?
Oğlum.
Evet.
Kim yapıyor onu?
Kim o?
Onu biri yapıyor ya.
Bilmiyorum ben de.
Kim yapıyor?
Bilal artık oraya git bilelim. Bak gidiyoruz oraya konuşuyoruz tamam mı? Gel.
Tamam, elimde şey var.
Hadi Bilal.
Hadi gidiyoruz.
Bilal korkmak yok tamam mı?
Evet.
Benim hiç korktuğumu gördün mü sen?
Hayır.
<laughs> Evet tabii.
Göremezsin çünkü ben korkmam.
Doğru ben de.
Şey de ben arkadaşım falan da I am friend, I am a friend.
Oğlum ama bende konuşma aleti yok ki konuşayım.
Bende var bak.
Bilal'de o.
Yoksa biliyorsun bizde...
Açıyorsun konuşuyorsunuz.
O da İngilizce
Oğlum
Hop hop
konuşamıyor.
üflüyor buraya gelince.
hop hop.
Buraya gelince yapıyor.
Alo.
Buraya gelince yapıyor bu arada. Burada bir şey var demek ki.
Yaktım tütsüyü, yaktım tütsüyü. Yaktım tütsüyü.
Şu kamerayı bence
Lan
Oğlum üflüyor.
şuraya sokalım. Getir abi.
<laughs> Kafayı yiyeceğim.
deli sensin bu.
Ben değilim be.
Kamerayı getirin abi. Bu
Oğlum ben kendim niye korkayım
Getirdim.
odanın içine koyun.
ben yapıyorsam?
Odaya mı koyayım?
Ay bayılacağım.
Odaya koyalım abi.
<laughs>
Lan!
Ghost, I am friend, friend.
We are friendly.
Bağırma bağırma. Bir köşeye koy abi.
Koydum.
İyiyiz değil mi?
Koydum.
Hadi
Where are
Ha, burada bir yerde.
bir bakalım bu sefer.
you?
Burada bir yerde. Bu odada bir yerde arkadaşlar.
Abi yine düşürdü kamerayı. Bak bak oğlum bu kamerayı bizimkiler düşürüyor ya.
EMF mi öttü? Aa evet.
Bir şey diyeyim mi?
Ya umarım düşürmüyorlardır.
Erzakli Ghost.
Aa!
You who haunt this place in the say...
Ah, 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 imdat, imdat. Polis.
Ulan kelimeleri okuyamıyorum.
Abi kamerayı yine düşürdü bizimkiler ama.
Ya bizimkiler mi yapıyor gerçekten
<laughs>
Evet de bence ya ama bizim şey bilmiyorum yalan olmasın da.
ya?
Hayalet de düşürüyor olabilir sonuçta.
Bir daha mı girelim?
Kamerayı düzeltmek lazım.
Ya Harun yapıyorsan gerçekten var ya.
Ananı avradını orada. Hayaleti gördüm.
Ay abi burada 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 içeri girme, çık köşede köşede.
Nerede nerede?
You who
Nerede
Sol köşede.
haunt this
elimde emanet var.
Sol köşede.
place in the name of the Lord, I command you to go back where you came from.
Ya bu ne anlatıyor ya? Bu da
May your
Enes hakikaten
anlamıyorum.
soul return to earth.
ne sallıyorsun orada?
Oğlum inna atayna kel keser güzel.
May your body return to the dust.
İnna atayna kel keser fesel rabbike
Go be
Baba
ve
will of the
baba kamera
şaneke
Lord.
baba baba baba.
velepter. Al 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 kamera.
Oynuyor kamerayı alıyor.
Adam gidiyor, adam arkada, adam arkada.
Abi nerede nerede?
Adam arkada gidiyor. Adam arkada gidiyor.
You who haunt this place in the
Arkada gidiyor.
Arkada arkada gördüm.
name of the Lord, I command you to go back to where you came from.
Çek çek kamerayla çek, fotoğrafını çekin. Fotoğrafını çekin adamın.
May your soul return to the earth.
Çek fotoğrafını.
May your body return to the dust.
İnna şaneke velepter, adam üstüme geliyor.
Go be will of the Lord.
Allah bela, adam üstüme geliyor.
I am fired.
Kovduk. Şu kamerayı düzeltebilir miyiz?
Fired. Fired. Beni bırak fired.
You who haunt this place in the name of the Lord, I command you to go where back to where you came from.
Fired.
Aa! Abi okudu hoca okudu. <laughs>
<laughs>
Aa, bir şey öldüm. Öldüm. <laughs> Şuna bak.
Dur bakayım, görevlerden hiç olan var mı? Bir bok da olmamış ya. Hiçbir görevimiz olmamış. Dur gidip yetiştireyim.
Pelin, sen niye bizi bıraktın?
Arkadaşlar hiçbir görev olmamış. Görev oldu mu diye bakmaya geldim.
Peder öldü.
Biliyorum, gördüm ya onu. Hoca öldü zaten. Sonra geldim görev oldu mu diye.
Hoca ben şey dedim ona. Enes'i al dedim. Harbi dinledi lan hayalet beni.
Durun durun, bir şey söyleyeceğim.
Ya bir şey söyleyeceğim, şu kamerayı düzgün koysak. He.
Kutsal suyumuz var mı? Belki kutsal suyla çıkarabiliriz.
Yok. Harun kutsal suyla yıkandı.
Hayır. Harun kutsalı patlattı.
Dur bakayım, var mı hala? Bakayım. Yok arkadaşlar, evet.
Bak bu üçlü her şeyi başarabilir. Bak bana güveniyor musunuz?
Bence de. Güveniyorum.
Bilal, gidiyoruz abi Bilal, o kamerayı sen düzeltiyorsun.
Evet.
Bizimkiler de bozmaz ise ben okuyorum, tamam mı? Enes'in okumasını aldım.
Heh. Tamam.
Okuyorum.
Oğlum
Pelin sen de veriyorsun artık, ne verebiliyorsan şu hayalete, kutsal mı veriyorsun, füze mi atıyorsun?
<laughs> Tamam, bakıyorum işte. Abi hiçbir şey yok ki, hiçbir şey kalmamış.
E şu silahı alsak, altında silah var, o ne işe yarıyor?
Dur bakayım, alayım mı onu? Nerede silah?
Al şurada bak altında.
Aa dur dur dur, şu taş işe yarıyordu galiba.
Ha taş at onu, kafasına taş at mesela, aynen.
Tamam. Dur, alabildim mi ben taşı? Durun. Ay beni mi çekti?
Allah yanlış tuş.
<laughs>
dur dur, ben ne yapacağım biliyor musun şimdi, dur.
Her şey sıçtım her şey.
Alamıyorum ki, dur.
Hacı alayım şöyle hacı.
Ha, dur şunu bırakayım bir dakika. Heh, aldım taşı. Tamam, ben hazırım, taş elimde, yürüyün.
Ben hacı aldım.
Abi ben bunu bu şeyin Enes'in kitabını okuyunca bu şimdi kış kış gibi bir şey mi?
Ben de elime hacı aldım.
Gidiyor mu yani?
Ya yok, öldürdü oğlum, nasıl kış kış.
Sağ tıkla mı fırlatıyoruz bu arada?
Sağ tıkla fırlatıyorsun, evet.
Evet evet.
Tamam, okey. Tamam, ben hazırım.
Var ya na yedik, ben sana söyleyeyim.
Ben şimdi bununla açıkken konuş.
Bilal kamerayı düzelt, kamerayı.
Kamerayı mı? Oğlum neredeydi
Bilal sen
O açıkken mi konuşayım?
kamera?
çekeceksin. Bilal sen çekeceksin.
Evet evet.
Oğlum.
Bende kamera yok ki şu an. Kamera içeride.
Tamam kamerayı alacağız işte, onu koyacağız. Aa, burada da kamera var. Kamera burada. Bak bro.
Hacı buraya bırakayım da.
I command you to go back to where you came from.
Nerede o? Ha.
He.
Tamam, kamerayı bıraktım buraya düzgün bir şekilde.
May your soul return to the earth.
Açtım, konuş.
May your body return to the dust.
Doğru diyor.
So be the will of the Lord.
Ne oldu? Bir şey oldu.
Oğlum kapıyı açtı.
Hangi kapıyı? Hangi kapıyı?
Ağzına sıçtım onun. Bekleyin, bekleyin. Bekleyin, ağzına sıçtım onu.
Aa, geliyor bir yerde, bir yerde o, nerede o?
Hadi ayağı fren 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 ay fren fren.
Buldum. Attım. Ah, <laughs> aldım. Abi ben bunu alıp attım, bir boka yaramadı.
So be the will of the Lord. Pelin yürüyor arkana.
Ne oluyor? Geliyor.
Öyle.
Bana geliyor.
Aa, onu da öldürdü.
Lan herkesi öldürdük, inanılmaz ya.
Bu ne?
Ben ölmek istiyorum.
İyi.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Bu ne?
Ben
Alp koş Alp.
Kim kaldı?
kovdum galiba onu.
Alp. Biz öldük Alp.
Duymuyor seni, duymuyor.
Duyamıyor.
Seni duymuyor.
Hacı ver, ver.
<laughs>
Hacı ver. Bırak hacı, hayalet bırak hacı.
Arkadaşlar Ruhlar Bölgesi'ne hoş geldiniz.
Eşyaları havaya kaldıralım biz.
Aldım onu da.
Bismillahirrahmanirrahim. Gitti mi?
Alp'i şey yapalım, korkutalım.
Baba Alp'e kitap atacağım, kitap.
Evet, biraz eşyaları oynatın, Alp'i korkutsanıza.
Vay.
Arkadaşlar.
Ben kitabı okudum, üfledim. Bu öldü bence.
<laughs> Aynen öldü.
İyi üfle, iyi üfle. Kulü de oku.
İki kulu valla. Onu şey yapacağım.
<laughs> Ağlayacağım şimdi.
Oğlum taş da bir işe yaramadı.
Lan 6 kişilik oyunda tek kaldım ya.
Oğlum hani uça uça mı gidiyorsunuz arkasından?
<laughs> Uçuyorum bak, ben kamera uçuruyorum arkasından.
Beri bak. Ya bırak şu kamerayı, bırak.
<laughs> Ben kamerayı bıraktım.
Ben bunu kovdum he.
<laughs> Sabahtan beri kamerayla çok iyi
Yani
Arkadaşlar.
eğlendim.
arkadaşlar yardım ediyoruz, yardım ediyoruz.
Arkadaş kitabı alayım.
Getirin aşağıları.
Ay. Kitabı alayım. He. Beni dinle. Beni bak.
<laughs>
Ghost. Listen to me. I command you to go back to where you came
Keşke kamerayı
Dur dur bir dinleyelim, dur
from.
çalıştırabilsem ya.
korkusunu bir dinleyelim.
May your soul return to the earth, motherfucker. May your body return to the dust.
<laughs> Bu arada küfürden trigger oluyor.
Get out!
Biz onu Bilal'le denedik.
Evet, küfürden trigger oluyor ya. Ben küfür edeyim dedim, amel defterim kapandı.
Abi demiyor bu.
<laughs>
Ama bak gelmiyor da bana. Beni de sevdi gibi.
Nasıl bakıyor her yere. Keşke sesimiz de gitse ya.
Ses değil de kameralar falan çalışsa.
May your body return to the dust, he?
<laughs> Ya oğlum ne yapıyorsun benim?
Can kitabı ver. Bir taşı da alayım. Bunu da alayım.
Heh. Taş hiçbir boka yarar.
Elinden alamıyoruz değil mi?
Aa, koşuyor içeri, hadi bakalım girelim biz de.
Yok alamıyoruz.
Oğlum elinde bir elinde kutsal var, diğer elinde
Ben bunu net kovdum.
Kapıyı kapatayım mı üstüne?
taş var.
Üstüne kapıyı kapatıyorum.
Burayı devirsen kızar mı acaba?
Aa kapanabiliyor mu?
Bak kapat.
Kapat.
O siktir.
Evet kapattım üstüne.
Neler neler yapılıyor.
Kapatsanıza bir.
Kapı kapandı.
Kapalı şu an, kapattım.
<laughs>
<laughs>
Kapı kapandı.
Bir daha kapat, bir daha kapat.
Açtırma kapıyı, açtırma kapıyı, açtırma kapıyı.
Açtırma açtırma açtırma.
Abi.
Oğlum o kadar da cani olmayın lan.
Artık içeride açıp açıp.
Açtırma kapıyı.
<laughs> Nasıl kaç?
Hayalet orada, açtırma kapıyı.
Ha burada. Birader. Listen to me motherfucker.
Açtı açtı.
Just chill. Chill.
<laughs>
Chill.
Koşuyor.
<laughs>
Ay. Hoş geldin Alp.
Of.
Welcome.
Oğlum siz niye kamerayı bozup bozup durdunuz? Adi misiniz ya?
Harbi niye kamerayı bozuyorsunuz ya?
Biz bir şey diyeceğim. Kamerayı bir kere falan yaptık biz.
Vallahi biz yapmadık.
Onun dışında hep hayalet yaptı.
Oğlum hayalet mi bozuyor kamerayı?
Bak ilk kurdunuz, Alp bir kurdu ya. Onu ben bir bozdum
Yalan yok.
Evet
kamerayı.
Bir kere Harun bir
öyleymiş.
Ondan sonra ikincide falan hep şey bozdu.
kere yaptı.
Ya Enes bu nasıl çıkıyor peki?
Hayalet bozdu.
Yani ben kitabı okudum hiçbir şey olmadı.
Evet nasıl çıkıyor?
Ya abi o kitapla okuduğun zaman uzaklaştırıyorsun kendinden.
Ben okudukça
Ha
Ya bu arada
bana
gördük aynen.
uzaklaşmıyor.
yakınlaşıyor.
Gayet peşimizde hayvan gibi koşuyor.
Seni aldı lan okurken. Orada Ayetel Kürsi'yi okudun.
Arkadaşlar bu arada
Bu
Ben geç okudum.
yapılabilen görevlerden biri bakın benim o ısı ölçerim ya.
Evet evet.
ya 2 dolar kazanmışız ondan da.
Helal be.
Ya 2
Helal be.
Heh.
dolar oğlum böyle deme, iyi para.
Bir tanesi de benim IMF görevim bu arada.
Doğru doğru.
Bir tanesi de benim görevim.
Ay.
Ha.
Starbucks'ta bir kahve içemiyorsun ama olsun.
Peki Enes bir şey soracağım abi.
Evet abi.
2 dolar içer misin?
Mesela benim o sana söylediğim diğer oyunda hani hayaleti kovabiliyordun.
İçemezsin lan.
Bir dualar mualar okuyordun gidiyordu en son. Burada da o mantık mı var?
Bunda abi okuyorsun o elindeki kitabı.
Tamam.
Yani şöyle bildiğin dumanlar falan çıkıyor, anladın mı? Gidiyor böyle, uzaklaşıyor.
Gözüktüğünde kutsal su dökseydik mesela.
Lan duman çıkıyor da.
Bir işe yarar mıydı ki?
Bakın.
Ben gördüğüm zaman üzerine silahla sıktım.
Şey haç atınca da işe yarıyor. Hani kovmak için. Kutsal su bilmiyorum işe yarabilir yani.
Duman oldu. 2 saniye sonra tekrar geri geldi.
Ama bizim çıkartmamız
Kutsal suyun açıklaması lazım.
Ben anlayamadım.
gerekmiyor mu? İçinden çıkartmamız gerekmiyor mu bizim?
O hayalet ama onu neyin içinden çıkartacağız?
Neyi içinden çıkartacağız ya?
Öyle diyor ama. Yapma artık, yapma. Allah cezanı versin. Yapma şunu.
Bak Enes sana bir şey söyleyeyim mi? Siz o benim dediğime de bayılacaksınız. Ona net bakalım beraber, olur mu?
Ya ona net bakalım ya.
Hangisi ya o? O hangisi ki?
Ghost Exile.
Şu Ghost Exile Pelin bak diyorum ki sana bayılacaksınız. O kadar iddialıyım yani.
Kaç gigabyte?
Az çok az.
Dur bakayım bir. Bakayım hemen.
Ama o 6 kişilik değil.